Türkiye'nin görmüş olduğu en garip davalardan biri olan Aziz İhsan Aktaş davasının yargılamaları bugün 3. gününde yine Silivri'de devam edecek. Özür diliyorum, 4. gün bugün. Pazartesi itibariyle mi baş? Hayır. 3. gün. 3. günde devam edecek. Tabii ilginç detaylar gelmeye devam ediyor. Özellikle de biz ilk günden itibaren itirafçı olup iddialarıyla pek çok kişinin cezaevinde olmasına sebep olan Aziz İhsan Aktaş'ın VIP şekilde devlet korumalarıyla Silivri'ye gelişini hala konuşuyoruz. Cumhuriyet Gazetesi'nde yine hukuk ve adalet çerçevesinde değerlendirebileceğimiz bir haber var. Aziz İhsan Aktaş davasının ikinci gününde Adanalı başkanlar savunma yaptı ve savunmada hem Seyhan Belediye Başkanı hem de Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın çıkışları aslında en dikkat çekici detaylar arasındaydı. Yargılandığım bu dava ileride hukuk fakültelerinde ders olarak anlatılacak dedi Zeydan Karalar. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin de hukuksuzlukları savunma hakkı kısıtlandı. Tutuklular arasında eşitsiz muamele yapıldı. Gizli dosya bilgileri sızdırıldı. Varsayıma dayalı iddianame düzenlendi. Lehte deliller toplanmadı. Etkin pişmanlık baskı altında uygulandı. Kamu yararı işlemler suç gibi sunuldu diyerek açıklamasını, savunmasını yaptı. Tabii 5'i tutuklu 7 CHP'li seçilmiş belediye başkanının da bulunduğu 200 sanık yargılanıyor. Bu arada dün Silivri'de Aile Dayanışma Ağı Dilek Kaya İmamoğlu'nun öncülüğünde kurulan ve tutuklu vatandaşların, tutuklu kişilerin ailelerinin seslerini duyurmak adına birlikte olduğu Aile Dayanışma Ağı'nın da söyledikleri cümleler dikkat çekiciydi ve orada CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de dikkat çekici çıkışları oldu. Bununla birlikte hukuk ve adaleti tartışırken dün Silivri'de neler yaşandığına bizim penceremizden bir kez daha bakıyoruz şimdi.
Bu kadar zulmün bir bedeli olacak elbet. Hani böyle helal ediyor musun diye soruyorlar ya. Vallahi de billahi de bu zulmü yapanlara hakkımız helal değildir.
5'i tutuklu 7 CHP'li belediye başkanının da yargılandığı Aziz İhsan Aktaş davasında söz sırası başkanlardaydı. İlk duruşmanın ikinci gününde yaklaşık 8 aydır tutuklu olan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar savunmasında başarılı olduğum için buradayım dedi. Adana yerine İstanbul'da yargılanmasına bir kez daha tepki gösterdi.
3 kez seçilmiş belediye başkanıyım. Bu kadar başarılı olmasaydık bunlar başımıza gelmezdi belki. Ben Adanalıyım.
Silivri'de ne işim var?
2014-2019 yılları arasında Seyhan Belediye Başkanı olduğu dönemde yapılan ihalelerle ilgili rüşvet suçlamasıyla karşı karşıya Zeydan Karalar 12 yıla kadar hapsi isteniyor.
Belediye başkanlarının ihale verme almada rolleri yok. Aziz İhsan Aktaş'ın şirketleri Seyhan Belediyesi döneminde iş almadı. İhalelere girmedi. Ben neden dosyadayım?
Adalet mülkün temelidir. Kaçmadım, buradayım.
Aziz İhsan Aktaş hakkında 704 yıl hapis cezası isteniyor ve suç örgütü lideri olarak tanımlanıyor. Yani bu davanın bir numaralı sanığı, ancak tutuksuz yargılanıyor. İkinci günde de duruşmaya etrafında korumalarıyla geldi. Duruşmaya ara verildiğinde de diğer sanıklardan farklı bir kapıdan duruşma salonundan çıktı ve polis korumaları Aziz İhsan Aktaş'a yaklaşılmasına da izin vermiyor.
Biz ilk gün burada yemek yemedik. Suyumu unutmuşum, su içemedim. Savunma sırası bana gelse konuşamayacak haldeydim. Akşam koğuşa gittiğimde kadınlar suç örgütü liderinin makam arabasıyla korumalarla geldiğini söyledi. O an gözümden yaş aktı.
Adana'nın seçilmiş ilk kadın belediye başkanı Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin de savunmasına Aziz İhsan Aktaş'ın koruma ordusuna tepki göstererek başladı. Aziz İhsan Aktaş'ın 75 milyon liralık hak ediş ödemesini yapmak için eşi aracılığıyla 1 milyon dolar rüşvet almakla suçlanıyor Oya Tekin.
Ne adım geçiyor ne de eylemde benden bahsediliyor. Aziz İhsan Aktaş'ın etkin pişmanlık beyanı bir hesaplaşma aracıdır. Çünkü kurduğu düzen ben seçilince bozuldu.
Oya Tekin'in eşi Celal Tekin de savunmasında Aziz İhsan Aktaş'la yoğun ısrarı nedeniyle görüştüğünü ancak para almadığını anlattı.
Eşimle tanışamayınca benimle tanışmak istedi. Beni tekrar tekrar aradı. Kendisine borcun Oya Hanım'ın şahsi borcu olmadığını, belediyeye ait olduğunu söyledim.
Aziz İhsan Aktaş'ın 4 milyon liralık daireye 20 milyon lira ödeyerek rüşvet verdiği iddiasıyla tutuklu olan Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar da 1,5 milyon lira alacak için 20 milyon lira rüşvet mi ödenir diye sordu. İçeride savunmalar devam ederken dışarıda tutuklu yakınlarının oluşturduğu aile dayanışma ağının 23. açıklaması vardı. CHP lideri Özgür Özel diğer soruşturmadan tutuklu Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe'nin gözaltına alındığı sırada TRT'nin kullandığı arşiv görüntülerini hatırlattı. Yanında Bahçetepe'nin eşi de vardı.
Kasasına dolar montajlayan TRT. Al ne diyorsun diye sor bakalım. İki elimiz yakamızda. Kimse helallik istemesin. Yazıklar olsun bu düzeni kurana, savunana, sürdürene. Yazıklar olsun hepinize.